Nerede Gönül Hanım? Bir şey söylediler mi? Neden bayılmış?
Yok, henüz bilgi vermediler. Ben de siz gelmeden yalnız bırakmak istemedim.
İyi. Artık gidebilirsiniz.
Gönül Hanım sizin neyiniz oluyor?
Size ne?
Sizi savunmak için bana hakaret etti. Üstelik iş yerimde. Demek ki beni ilgilendiriyor, değil mi?
Belki de hak ettiğiniz içindir.
Belki de siz oyun oynadığınız içindir. Fikrimi değiştirmek için hasta ve yaşlı bir kadını kullanmaktan çekinmediniz.
Siz ne diyorsunuz? Nasıl konuşuyorsunuz? Herkes sizin gibi ahlak yoksunu değil. Tabii ki böyle bir şey yapmadım.
Orasını bilemem ama şurası net. Aramızdaki anlaşma bozuldu.
Anlamadım.
Bu ikimizin arasındaydı. Siz de gidip başkasına söylediniz. O da gelip beni tehdit etti. İşin tadı kaçtı anlayacağınız. Ben de şimdi gazeteye gidip bu haberi baskıya yetiştireceğim. Başka seçenek bırakmadınız. İyi günler.
Ali Bey, Ali Bey. Şurada iki dakika konuşalım. Ali Bey, yalvarırım yapmayın bunu ya. Lütfen. Küçücük bir çocuğun hayatını mahvedeceksiniz. Niye yapıyorsunuz bunu? Sırf haber atlamak için mi? Şöhret bir gazeteci olmak için mi? Neden?
Nedeni her neyse ne. Yarın gazetede haberinizi okursunuz.
Ali Bey lütfen. Ali Bey olmaz.
Çekilin lütfen, çekilin lütfen.
Olmaz, izin veremem. İzin vermeyeceğim Ali Bey.
Çekilin.
İzin veremem.
Ne yapıyorsun sen ya? Çocuk hırsızından sonra bir de katil mi olacaksın ha? Ağzımı kapatarak anne olmaya devam edebileceğini mi sanıyorsun ha? Hadi vur. Hadi vur. Hadi bitir şu başladığın işi. Bunu göze alamayacağını biliyordum. Ama ben bu haberi yapacağım.
Ne yaptım ben? Ne yaptım ben ya? Ah. Ah.
Güncel gazetesi de.
Büyükdere Caddesi'nden değil mi?
Evet.
Hanımefendi orada yol çalışması var. Trafik kilit.
Başka yoldan gidin. Neresi açıksa oradan gidin. Bir an önce gitmeliyim gazeteye.
Peki.
Çocuğum, bu artık bitti. Ben gidebilir miyim?
Yok, size ikinci bir serum daha takılacak. Tahlilleriniz çıksın. Doktor bey bir baksın, duruma göre sizi taburcu edecek.
Of, anladım.
Bunu kim kaybetmiş? Başkan mı? Ha, böyle bir takım giysen herkesin saygı duyacağına eminim. Heh. Hiç fena olmadı ha? Şık görünüyorsun. Popomu biraz düz gösterdi sanki.
Turnacığım, hoşlanmadıysan başka film koyabilirim.
Kimse bu şeyleri almaya gelmiyor zaten.
Sevdim ki.
Ama gülmedin. Sevmediysen söyleyebilirsin. Film izlemek zorunda değiliz. Başka bir şey de yapabiliriz.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Film mi seyrediyorsunuz?
Evet ama Turna çok sevmedi bence. Çok kibar olduğu için söyleyemiyor. Hı?
Sevdim de.
Turnacığım, bak aklıma ne geldi. Sen boş ver bu filmi. Biz seninle puding yapalım ister misin? Hem annene de sürpriz yaparız. Annem puding yaptığını görünce çok sevinecek.
Olur. Ee, nasıl yapacağız?
Gel gidelim. Ben sana tek tek anlatırım.
Ali Bey yok mu?
Ali abi öğlen çıktı ve daha gelmedi.
Gelmez mi?
Sanmıyorum.
Baskı bu binada mı yapılıyor?
Evet, bu binada ama akşam giriyoruz.
Alo?
Alo, ben Gönül.
Neden yaptınız bunu? Size karışmayın demiştim.
Ben böyle bir ahlaksızlığa göz yumamazdım. Ben dayanamadım.
Sizi benim gönderdiğimi düşünmüş. Hesap sonra. Sonra da artık çok geç, basacağım bu haberi deyip gitti.
Benim yüzümden mi? Ben ona kendimi tam anlatamamışım galiba.
Gönül Hanım, lütfen sonra konuşalım. Görüşürüz.
Sağ ol kızım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Baygınlık geçirdiğiniz için hastaneye getirmişler sizi.
Evet.
Şimdi nasılsınız?
Yani biraz sersem gibiyim ama herhalde yatmaktan olacak.
Daha önce hiç bayıldınız mı? Ya da baş dönmesi falan yaşar mısınız?
Yok öyle şeyler olmuyor da... Dün gece bir kez daha bayılmıştım.
Peki bayılmadan önce bir şeyler hissettiniz mi? Başınızda bir ağrı ya da uyuşma falan.
Biraz başım dönmüştü. Ama herhalde benim tansiyonum düştüğü içindir. Biraz dinlenirsem bir şeyim kalmaz. Ee, ben gidebilir miyim?
Ee, Gönül Hanım, bugün sizi misafir etmek zorundayız. Bir yere gönderemem.
Ben iyiyim.
Bazı değerleriniz hiç hoşuma gitmiyor. Daha ayrıntılı incelemem lazım.
Tamam, bir gün ben uğrarım, tahlillerimi yaparsınız ama şimdi bunun için hastanede yatacak değilim ben.
Konuyu görüşebileceğim bir yakınınız var mı?
Bana söyleyin.
Durum sandığınızdan çok daha ciddi görünüyor Gönül Hanım.
Alo? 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 Kimsiniz? Alo? Aa, nereye gidiyorsunuz? Daha sizden kan alacaktım. Doktor bey yeni tahliller istedi.
Yok kızım yok, ben gidiyorum.
Ama böyle gidemezsiniz. Doktor daha sizi taburcu etmedi.
Yok yavrum ben gideyim. Ay kusura bakma böyle bıraktım ama.
Alo?
Anneciğim.
Turnacığım.
Anneciğim biliyor musun? Ben bugün Minna mama verdim. Annesi hiç tırmalamadı beni.
Yavrularına zarar vermeyeceğini anlamıştır.
Anneannem de öyle söyledi. Biz anneannemle bugün puding yaptık. Üstünde ben süsledim. En büyük pudingi de sana ayırdım. Ama yemen için birazcık soğuması gerekiyormuş. Soğuyana kadar gelirsin değil mi anne?
Geleceğim. Turna. Pudingler soğuyana kadar geleceğim. Tamam mı?
Tamam, ben seni bekleyeceğim.
Teklifinizi kabul ediyorum. Nerede, saat kaçta?
Heh. Oğlum, Ali Bey burada mı?
Maalesef.
Nereye gitti biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Hı. Ee, telefon edebilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Sağ ol. Sağ ol.
Bugün bayılan kadıncağız değil miydi bu?
Oydu galiba. Ali abi sordu. Gerçi bugün tirajı bayağı yüksek. Gelen giden Ali abi soruyor.
İyi tamam.
Anneanne, sence bu puding dersi olmuş mudur?
Hı. Bakayım. Yok, daha soğumamış. Turnacığım, gel biz biraz televizyon seyredelim ha?
Ben burada bekleyeceğim.
Zeynep Hanım, derler ki anneler çocukları için her şeyi yaparlarmış. Siz de Melek için her şeyi yapar mısınız?
Ne istiyorsunuz Ali Bey?
Melek için benimle bir gece geçirir misiniz?
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. Ali Arhan'a gelmiştim.
Tabii hemen bakıyorum.
Hoş geldiniz. Buyurun. Bir şey içer misiniz? Ben alacağım. Gönül Hanım nasıl oldu? Ciddi bir şey yoktur umarım. Sahi sizin neyiniz oluyordu?
Buraya sohbet etmeye gelmedim.
Peki. Nasıl isterseniz. Buyurun.
Tamam. Bu kadar yeterli. Ben istediğimi aldım.
Anlamadım.
Siz bu çocuğun annesi olmuşsunuz gerçekten. Onun için göze alamayacağınız hiçbir şey yok. Özür dilerim. Ama gerçekten bunu yapmalıydım. Meleği ne kadar sahiplendiğinizi görmeliydim.
Gördünüz mü?
Zeynep Hanım lütfen dinleyin beni. Yaptığınıza saygı duyuyorum. Ne kadar ciddi bir sorumluluk yüklendiğinizi göstermek istedim.
Bana o çocuğa bu korkuyu nasıl yaşatırsınız? Beni korumak isteyen o kadıncağıza bile cehennemi yaşattınız.
Haklısınız, Melek için bunu yapmalıydım ama.
Onun adı Turna.
Siz hayatına girene kadar kendi düzenine yaşıyordu. Bir şekilde hayata tutunuyordu.
Kaçıp kurtulmak istiyordu.
Buna rağmen hayatta kalmayı başarıyordu. Mutlaka acı çekiyordu ama başarıyordu. Çünkü bildiği tek gerçek buydu. Şimdi siz ona bambaşka bir hayat sundunuz. Mutlu, huzurlu, sevgi dolu.
Hak ettiği gibi.
Tüm çocukların hak ettiği gibi. Ya bir gün bundan yorulursanız ya da önünüze bir engel çıkar Turna'yı eski hayatına geri gönderirseniz, o zaman eski Melek olamaz. Artık eskisi gibi karanlıkta yaşayamaz.
Bu asla olmayacak. Turna benim kızım. Onu herkesten ve her şeyden koruyacağım.
Ben sizin yaptığınızı yapamadım. Bedelini küçük bir çocuk ödedi. Zeynep Hanım, şurada iki dakika oturabilir miyiz? Hikayemin devamını dinlemek istemez misiniz?
Oturmak istemem ama sizi dinliyorum.
Peki. Yine böyle suistimale uğramış çocuklarla ilgili bir araştırma yapıyordum. Çocuklardan biri nedense kendini bana çok yakın hissetti. Hatta bana bunu verdi. Onun için ben de bir kahramandım. Kötü muamele gördüğü, dayak yediği yüzünden belliydi. Ben de babasını sıkıştırdım. Sorguya çektim. Bana pis pis güldü. Madem bu kadar dert ettin kendine, ver bir milyon çocuk senin olsun dedi. Ben de çocukla defalarca konuştum. Baban sana kötü mü davranıyor, korkma söyle. Bak biz seni koruruz dedim. Ama babası hakkında tek bir kötü laf etmedi. Ben de tereddüt ettim işte.
Çocuğa ne oldu peki?
Öldü. Babasından dayak yemiş. Karnına yediği tekmeler yüzünden iç organları iflas etmiş. Ben onun kahramanı olamadım. Sizin yaptığınızı yapamadım. Ölmesine göz yumdum.
Sizin yaptığınız şey benim yapmaktan kaçtığım, kaçındığım şeydi. Pes etmeyip onu korumaya çalışsaydım her şey başka olabilirdi. Belki sonu mutlu olmazdı ama en azından onu o pislikten kurtarmış olurdum. Bu arada haberle ilgili yaptığım bütün araştırma burada. Buyurun sizde kalsın. Haberi yapmayacağımdan emin olabilirsiniz. Yardıma ihtiyacınız olursa beni...
Uzak durun bizden.